Uranüs devrimlerin, reformların, ani değişimlerin gezegeni Eylül'ün ilk haftası itibariyle retrosuna başlıyor arkadaşlar. Bugün bu retro enerjilerini anlatacağım sizlere. Yıldızların Dili kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, Uranüs retrosuna ilk kez İkizler Burcu'nda başlayacak. İlk kez İkizler Burcu'ndaki retrosunu hep birlikte kolektif ve insanlık olarak deneyimleyeceğiz. Uranüs'ün İkizler Burcu'nda retro yapması toplumsal düzeyde olduğu kadar tabii ki bireysel hayatlarımızı da etkileyecek ama toplumsal olarak baktığımızda eski düşünce kalıplarımızı yıkacak, iletişim şekillerimizin dönüşümünü gündeme getirecek tekrar. 7 Temmuz'dan bu yana hayatımızda hızlıca gelişen olaylarda bir idrak etme, bir durağanlaşma, bir sorgulama sürecine sokacak bizleri. Çünkü bizler Uranüs'ün retro halini daha çok severiz. Çok hızlı bir gezegen olduğu için en azından retrosunda yavaşlar ve biz ne yaptığımızı daha kolay fark ederiz. İkizler Burcu'ndaki retro süreci özellikle zihinsel, entelektüel ve iletişim anlamlarında devrimsel etkiler yaratabilir, yeni buluşlar getirebilir, yapay zeka ile ilgili yeni gelişmeler hayatımıza girebilir. Tabii ki zihnimizde büyük uyanışlara Plüton Kova, Uranüs İkizlerle birlikte geçiş yaptık. Bu alanlarda büyük, ciddi, daha büyük uyanışlar yaşayabiliriz. Zaten daha büyük uyanışlar yaşayacağımız döneme 2026 itibariyle gireceğiz. 2025 biliyorsunuz ki bir şeyin bitip bir şeyin başladığı bir yıl. Dolayısıyla bir sonlanma ve bir bitiş yılı. Uranüs de 7 yıl boyunca İkizler'de seyahat edecek ama son kez bir Boğa burcuna dönüş yapacak. 8 Kasım itibariyle Boğa burcunda retrosuna devam edecek ve Boğa burcundaki retrosuyla geçtiğimiz 7 yılında bir kapanışını yapacak. Özellikle Boğa burcundaki retrosuyla hayatlarımızda, maddi konularda ve özellikle ilişkilerde büyük problemleri, geçmiş kalıplarımızı yine yıkacağı gibi görmediğimiz yerleri bizlere son kez göstererek ama orada da bir sonlanma getirerek bitirecektir. Gezegenler sonuç itibariyle yeni başlangıçlar ve yeni hayatlarımıza evrilmemiz için son kez bir vuruş yapacaklar Eylül ile Şubat ayı arasında. İşte bu dar boğazdan çıkabilenler Şubat'tan sonra ciddi anlamda evrimleşmiş ve yükselen yeni hayatlarına doğru ilerleyecekler. Uranüs'ün Boğa burcundaki retrosu ekonomik anlamda büyük sarsıntıları da beraberinde getirecektir. Çünkü Türkiye'nin 11. evinde seyredecek retrosunu 5. ev riskli yatırımlar evine karşıt olacak para piyasalarında, Veya kripto paralarda, Bitcoin gibi durumlarda altın da dahil büyük yükselişler veya çöküşler görebiliriz. Bankalarla ilgili konularda beklenmedik haberler duyabiliriz. Ülkemizin dış çevresiyle ilgili konular yine sarsıcı etkiler yaratabilir hepimiz için. Uranüs retrosu beraberinde yine büyük değişim ve dönüşümlerle sonuçlanırken büyük krizleri getirecek. Çünkü Akrep Boğa aksı her zaman için kriz demek. Boğa toprak elementi olduğu için yine depremleri ve savaşları tetikleyecektir. Çünkü toprak bütünlüğümüzü korumak adına yaptığımız mücadele özellikle Türkiye adına, çünkü Türkiye 3-9 aksında da tutulmalar görerek çevresinden aldığı tehditlerle kendi toprak bütünlüğünü koruma sürecine geçecek ama ekonomi bu anlamda hepimizi ilgilendiren bir konu olacak. Satürn ve Neptün geçişleriyle, Plüton Kova geçişiyle aralarında oluşan bu sekstil zaten hepimizin hayatlarında en iyi olmaya, en iyisini yapmaya ve bunları yeni bilinçlerimizle yapmaya itiyor. Eski olan hiçbir şeyin işe yaramadığını, artık yeni olan sistemde, yeni çağa girişte hepimizin yeni kimlikleriyle bu sistemin içinde kalabilme savaşının var olduğunu bizlere gösteriyor. Ve Uranüs'ün boğa geçişi ve retrosuyla son kez bu alanlarda kendimizdeki eksikleri tamamlayacağız hep beraber. Uranüs retrosu savaşları tetikler dedik zaten, İsrail, İran, Türkiye, Suriye, tüm bu alanlarda tekrar bir hesaplaşma, tekrar bir savaşların tetiklenmesi. Çünkü Mars terazide ne kadar barışçıl enerjiler yaratsa da Mars'ın akrebe geçişiyle ve Uranüs'e karşıtlık yapmasıyla beraber ciddi anlamda savaşları tekrar tetikleyecek. Evet, burçlar bazında inceleyecek olursak Uranüs retrosunu, Koç burçları duygusal bir zihin çatışması yaşayabilirsiniz. Düşünceleriniz kabuk değiştirebilir ama bu dönemde söylediklerinin duygusal yansımaları seni şaşırtabilir. Ani farkındalıklar yaşayarak geçmişte bastırdığın duyguları yeniden sorgulayabilirsin. Eski mesajlar, konuşmalar İkizler Retrosu'nda gündeme gelirken Uranüs Boğa burcuna geçtikten sonra ise maddi güvenlik ve sahip olduklarınla ilişkin test edilebilir. Yeni bir yeteneğinin, kendi paranı kendin kazanacağının farkına varabilirsin. Kendini finansal anlamda yeniden yapılandırmak isteyebilirsin. Sevgili boğalar, Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki retrosuyla değerlerle zihin arasında bir gelgit yaşayabilirsin. Maddi güvenlik ihtiyacınla özgürlük arzun çelişebilir. Bu dönemde geçmişte aldığın bazı duygusal kararları sorgularken gerçekten neye değer veriyorum sorusuyla seni bir kez daha yüzleştirirken Boğa burcundaki retrosuna ise kendi görüntün, sağlığın, alışkanlıklarınla ilgili derin sorgulamalar yaratırken duygusal olarak esnek düşünmek, alışkanlıklarını değiştirmek, özellikle ilişkilerde eski kalıplarından sıyrılman için seni son bir kez daha teste tabi tutacak. Sevgili İkizler burçları, burcunuzda gerileyecek olan Uranüs, kimliksel, zihinsel bir devrim yaratabilir. URANÜS retrosu burcunuzda seni en çok etkileyen burçlardan olacaksın ama zihinsel yükünü hafifletecek. Eski ben ile yeni ben çatışabilir. Duyguların hızlı değişse de artık hangilerinin sana ait olduğunu sorgulayacaksın. Boğa burcunda retrosuna devam ettiğinde ise zihinsel ve duygusal baskılar, kaygılarla yüzleşme alanı oluşturabilir. Arkandan dönen işlerle seni bir kez daha yüzleştirebilir. İçsel farkındalık ve dönüşümün ön planda olduğu bir zaman dilimi yaratacak sana. Sevgili yengeçler, Uranüs İkizler Burcu'nda retro yaparken bilinçaltı duygu patlamaları, bastırılmış anılar, geçmiş konuşmalar ya da aileyle ilgili eski kalıplar su yüzüne çıkabilir. Yalnız kalmak isteyebilir, içe dönüp derin duygusal analizler yapabilirsin. Rüyalar çok bu dönem anlaşılır ve mesajcı olabilir senin için. Ama Boğa burcunda retrosuna devam ettiğinde sosyal çevren ve destek sistemin zorlanabilir. Arkadaşlarla arandaki diyaloğu son bir kez teste girebilir. Güvenli alanlarına dair farkındalık yeni çevrelere yönelme isteğini tetiklerken hayallerini gerçekleştirme fırsatı da verecek sana retrosunda. Sevgili aslanlar, Uranüs İkizler Burcu'nda retrosuna başlarken arkadaşlık ve duygusal beklentiler, eski arkadaşlıklar, grup çalışmaları tekrar testten geçecektir. Özellikle 7 Temmuz'dan bu yana hayatına aldığın kişilerle ilgili teste tabi tutulabilirsin. Kimin seni gerçekten anladığını fark edeceksin. Duygusal bağ kurduğun insanların fikirleriyle kendi fikirlerin çatışabilirken Boğa burcunda retrosuna devam ederken kariyer ve toplumsal pozisyonun değişebilir.
Kariyer alanında hayalini kurduğun bir konuma seni getirebilir. Güvenli alanlarına dair farkındalık yeni çevrelere yönelme isteğini tetikleyebilir. Sorumluluk anlayışını ile seni yüzleştirebilir. Aile içindeki konuları çözümleyerek kariyerde bir yükseliş getirebilir. Sevgili Başaklar, Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki retrosu sizler için kariyer ve içsel tatmin. Duygusal olarak başarılı hissetmek için çabalarını sorgulayabilirsin. Geçmişte aldığın profesyonel kararlar, ebeveyn figürlerle ilgili zihinsel kalıplar yeniden gündemde olabilir. Eski kalıplarını bırakman gerekiyor. Niçin uğraşıyorum sorusu sende boşluk yaratmasın. Boğa burcunda retrosuna başladığında ise temel inançların, hayata bakışın, yurt dışı bağlantılı işler, eğitimler, hukuki kararlar tekrar gündeme gelebilir. Bu alanlarda geçmişte yaptığın hatalarla yüzleştirebilir veya bu konularda hayallerin varsa yeni bir eğitim açmak, yurt dışına gitmek, yurt dışı bağlantılı işler yapmak, hayata olan bakış açını tekrar sorgulamak bu alanlarda şans getirebilir. Sevgili terazi burçları, Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki retrosu inançlar ve kalıplar arasında köprü kurduracak. İlişkilerde fikir çatışmaları, inanç farklılıkları, duygusal uzaklık yaratabilir. Eski seyahatler, ekonomik deneyimler ya da uzaklardaki biriyle olan duygusal bağını kuvvetlendirebilir. Şayet 7 Temmuz'dan sonra hayatına girmiş birisi varsa bu kişiyle arandaki kalp ve akıl arasında denge kurmak, yeni tanıştığın insanlarla ilgili inançlarını sorgulamak, onların sende yarattığı duyguları tekrar gözden geçirebilirken Boğa burcundaki retrosu ise finansal ortaklıklar, ortak kaynaklar ve derin dönüşümler alanlarında son bir testten geçirecek. Yeni bir yatırım gündeme gelebilir ama dikkatli yaklaşmak gerekiyor. Eski kalıplarını yıkmak gerekiyor bu anlamda. Ortaklı işler yapabilirsin. Ruhsal anlamda seni büyütecek işler yapabilirsin. Bu alanlarda son bir testin var. Sevgili akrepler, Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki yolculuğu, retro enerjisi, derin zihin temizliği, seni en çok zihinsel dönüşüm açısından tetikleyecek güven, mahremiyet, duygusal paylaşım konuları, geçmişten gelen düşünce kalıplarını kıracaksın tamamıyla. İçsel devrim ve duygusal özgürlük, bağlı ve bağımlı olmamayı öğretecekti sana İkizler transiti, çünkü 8. evinden geçiyor. Ortaklı yaptığın işlerde hakkın yendiyse, ortaklı işlerde başarılı olma konusunu tekrar sana sorgulatabilir. Eş eşten gelen krizlerde bir hak ediş getirebilir sevgili akrepler. Bunun haricinde Uranüs'ün Boğa burcundaki retrosu ise sizlere özellikle ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıkla ilgili beklenmedik gelişmeleri beraberinde getirebilir. Sorgulama, tavır ve değişim gereksinimleri duyabilir. İlişkilerde eski kalıplarınızı yıkabilirsiniz. Sevgili yaylar, Uranüs İkizler Burcu'nda retrosuna başlarken ilişkiler, zihinsel dönüşüm, eski ilişkiler veya Temmuz ayında başlattığınız bir ilişkiniz varsa bitmiş diyaloglar yeniden zihninizde canlanabilir. Aşkta fikirsel uyuşmazlıklar daha görünür hale gelebilir. Gerçekten aynı dili konuşuyor muyuz sorusunu beraberinde getirebilirken Uranüs'ün Boğa burcundaki retrosu ise iş ve güvenlik rutinlerinizi, iş hayatınızla ilgili geçmiş kalıplarınızı da tekrar yüzeye çıkartabilir. Yeni bir çalışma düzenine geçiş, radikal mesleki tercihler yapabilirsiniz daha çağa uygun. Sevgili Oğlaklar, Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki retrosu duygusal rutinleri sarsmak, günlük yaşamda seni duygusal olarak sıkan ama fark etmediğin zihinsel alışkanlıklarını kıracak, İş, sağlık, sorumluluk alanlarında eski düşünce biçimlerini bırakıp esnek olma ihtiyacın artacak. Fakat Boğa burcundaki retrosu ise aşk ve yaratıcı alanlarda yeniliğe sizleri açabilir. Macera, risk alma veya geçmişten gelen bir ilişkide tekrar yüzleşmeyi beraberinde getirebilir. Sevgili Kovalar, Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki retrosu yaratıcılık, kalp çakranızı açacak. Uranüs senin yönetici gezegenin olduğu için özellikle duygusal yaratıcılığını tetikleyecek. Eski aşklar, yarım kalmış projeler ya da çocukluk anıları tekrar gündeme gelebilir. Kalbinden geçenleri yeniden düşünme zamanı olacak senin için. Boğa burcundaki retrosu ise aidiyet duygunu, yer değiştirmeyi, ev ve aile içinde çıkan problemlerle ilgili tekrar bir radikal dönüşüm getirebilir. Taşınma, şehir, ülke değişimi arzusu güçlenebilir. Sevgili balık burçları, Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki ilk retrosu sizler için aile ve duygusal köklenme sorusunu beraberinde getirirken ev, yuva, aile konularıyla ilgili zihinsel dönüşümler gündemde. Ailenle yaşanan, geçmişte yapılan konuşmalar bilinç altını tekrar kusabilir. Düşünceler duygusal olarak güvende hissetmeyi beraberinde getirebilir. Köklerinle ilgili yeni farkındalıklar oluşabilir. Fakat Boğa burcundaki retrosu ise 8 Kasım'dan sonra balık burçları için kendinizi ifade etme Yönünüzü son kez sorgulayabilirsiniz. Yaratıcı alanlarda üretim, görünürlük ön plana çıkabilir. Sosyal medya, yazım, yayın gibi alanlarda aktif olabilirken eğitimlere başlamak, yarım kalmış bir eğitimi tamamlamak, kuzen, kardeşler, yakın çevreyle ilgili konularda son bir kez daha testten geçebilirsiniz. Evet, tüm burçlara yorumları bu şekildeydi. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepimizin en yüksek hayrıyla gelsin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.